Kime sorduysam dedikleri 3 kişiymiş bunlar.
İsim, nam bir şey duydun mu dayı?
Bunların başı gözünden gözlüğünü çıkarmazmış. Ama öyle numaralı gözlük falan değil. Bildiğin artist gözlüğü. Namı da palaymış.
Suyun bulandığı yerden geliyoruz. Suyun gözesinden bir avuç içip gideceğiz ağam. Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Sağ olun efendim.
Bir daha böyle bir kepazeliği affetmem.
Sipariş beklerken sipariş mi oldu?
Bizi sipariş edecek adam daha doğmadı. Git ağana söyle. İstenmediğimiz zaman değil, istediğimiz zaman gideriz.
Ne takıyorsun onu halt etmiş de utanıymış gibi? Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.
Tek gezer mi ki bu adam?
Sen bombadan yırtsan 10 kişi de gezer misin Bedir?
Vallahi ben gezerim.
İşte o zaman yanında gezen onundan biri seni vurur. Böyle adamlar ölümden kaçmaz. Ölümle yaşar. Sadece ölüler görür. Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Aa, uçuyor muyuz artık?
Denizde balık çok. Karnımız doysun uçarız.
Aa, bize yedirmezler.
Nankör olma lan. Yediğine bak.
Kaçmış gelmiş işte ha. Bize ne adından?
Boş boş konuşma lan. Aşiretten kaçanlar türkücü olur. Mafya olmaz. Beni paketleyip sorguya alıyorlar. Haloyu paketleyip içeriden alıyorlar. Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar?
Gidip basalım mekanları. Alıp sorgulayalım ha.
Aa, bizi başkalarına ihale etmişler. Toplayıp tası tarağı, gitme vaktidir.
Senin bu dediğine kaçma, kralın dediğine de dangalaklık derler. Ben o halonun 10 kağıdını almadan şuradan şuraya gitmem lan. Yürüyün gidiyoruz. Bızıkacaksan gelme Bedir.
O kadar para var. Bize yedirdiğin şeylere bak ha.
Dağda keklik, burada domates. Yokluk görmemiş gibi konuşma lan.
Abbas'ı öldürme emrini kimden aldın?
Devlet sırrı.
Ben bilmediğime göre devlet sırrı değil.
Bilmiyorsan devlet değilsin.
Aslan Akbey'i neden öldürdün?
Keyfim istedi, öldürdüm.
Kaç paraya keyfin geldi?
Ben para için adam öldürmem. Bana bak kimliksiz devlet. Mafyaya sızmışsın, bana yedirme. Aslanın adamı mısın?
Öyleyim. Söyle, Aslan Akbey'in ölüm emrini kim verdi?
Ne yapacaksın sen bunları? Git kumarhane aç. Git gazino işlet. 3-5 kuruş haracını al, işine bak. Sen kim, devlet işi kim? Ben emirsiz bir tek adım atmadım. Ne yaptıysam memleketim için yaptım. Beni ortadan kaldırmak isteyenler oldu. Olacaktır da. Ama ihanetle suçlanarak değil. Yakup Cemil gibi ipe götürün. Eğer sandalyeyi çekip kendim tekmelemezsem... Namerdoğlu namerdiz.